Bakır kaptan su içmenin faydaları. Her gün bol miktarda ve temiz su tüketmek sağlığımız açısından son derece gerekli. Günümüzde pek çok modern su arıtma yöntemi olsa da bunlar pahalı ve herkesin erişimi dahilinde olmayabilir. Bu nedenle eski bir su saklama yöntemi yeniden gündeme geliyor. Suyu bakır kapta saklamak. Suyu bakır kapta saklandığında doğal olarak temizleniyor. Sudaki küf, mantar ve bakteriler bakır kaba aktarıldığında ölmeye başlıyor. Bir süre sonra su güvenli bir şekilde içmeye uygun hale geliyor. Suyun temizlenmesi için en azından 4 saat, tercihen bir gece boyunca bakır kapta kalması gerekli. Bakır, bedenimizin ihtiyaç duyduğu minerallerden biri. Bakır mikropları öldürür, toksinleri atar ve şişkinliği giderir. Bedenimiz bu önemli minerali üretemez. Şu gıdalar tüketerek bakır ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Deniz ürünleri, sakatat, tam tahıllar, mercimek, tahıllı gevrekler, patates, bezelye ve koyu yeşil yapraklı sebzeler. Bir gece bakır kapta beklemiş sudan 3 bardak içtiğinizde yeterli miktarda bakır almış olursunuz. İşte size bakır kapta beklemiş suyu içmenin faydaları. Su yoluyla bulaşan hastalıklara karşı korur. Bakır, su yoluyla bulaşan hastalıkların kaynağı bakterileri etkili bir şekilde öldürür. Özellikle ishal, dizanteri ve sarılık hastalığına yol açan bakterilere karşı çok etkili olduğu ispatlanmıştır. Araştırmalar sonucunda bakır kabın hastalığın bulaşma riskini azaltarak salgın hastalıklara karşı korunduğu gözlemlenmiştir. Sindirim sistemini korur. Mide asidi, gaz, kabızlık veya hazımsızlık gibi her türlü sindirim sistemi sorununa karşı bakırlı su içebilirsiniz. Bakır midenize detoks yaparak dışkının en uygun şekilde atılmasını sağlar. Ayrıca karaciğer ve böbreklerin çalışmasını düzenleyerek gıdalardaki besinin emilmesini kolaylaştırır. Her türlü mide enfeksiyonu için bakır kapta beklemiş su içmenizi öneririz. Her sabah aç karnına bakır kapta beklemiş su içmek sindirim sisteminizi düzene sokacaktır. Kilo verdirir. Sindirim sisteminin iyi çalışmasını sağlayan bakır, yağ hücrelerinin parçalanması ve giderilmesini kolaylaştırır. Böylece vücudunuzdan fazla yağın atılmasını sağlar. Yüksek kalorili veya şekerli içecekler yerine bakırlı su içme alışkanlığı edinmeniz kilo vermenize faydalı olacaktır. Kalp sağlığını korur. Bakır minerali kalp sağlığını korumada önemli bir role sahiptir. Bakır tansiyonu ve kalp ritmini düzenler. Ayrıca kötü kolesterolü ve trigliseriti düşürür. Yapılan araştırmalar sonucu bakırın kalp sağlığına faydalı olduğu bilimsel olarak ispatlanmıştır. Buna ek olarak bakır arterlerde plak birikimini önleyerek kanın kalbe rahat akmasını sağlar. Öte yandan bakır eksikliği kolesterol, tansiyon, homosistein ve ürik aside neden olur. Eğer kalp hastalığı riskiniz yüksek ise bakırlı su içmek fayda sağlayacaktır.